Sual. Nafile namazları oturarak kılmak caiz midir? Vasıtalarda ve gemide namazları nasıl kılmalıdır? Cevap. nimet İslam, da diyor ki. Nafile namazları ayakta kılma gücü yeterken, oturarak kılmak, her zaman ve her yerde caizdir. Oturarak kılarken, rükû için bedeni ile eğilir. Secde için, başını yere kor. Lakin, özrü yok iken nafileleri oturarak kılana, ayakta kılanın yarısı kadar sevap verilir. 5 vakit namazın sünnetleri ve teravih namazı da, nafile namazdır. Yolda, yani şehir, köy haricinde, nafile namazları hayvan üzerinde kılmak caizdir. Kıbleye dönmek ve rükû ve secde yapmak lazım değildir. İma ile kılar. Yani, rükû için, bedeni ile biraz eğilir secde için bundan daha çok eğilir. Hayvan üzerinde fazla necaset bulunması namaza mani değildir. Yerde nafile kılarken yorulanın bastona, insana, duvara dayanıp kılması caiz olur. Kendi yürürken namaz kılmak sahih değildir. Farz ve vacip namazları şehir haricinde ancak özür olunca hayvan üstünde kılabilir. Özür, inince arkadaşlarının gidip yalnız kalması, canı, malı, hayvanı için hırsız korkusu olması, yerin çamur olması, hayvana binmekten aciz olmak gibi şeylerdir. Mümkün ise hayvanı kıbleye karşı durdurup kılar. Mümkün değil ise hareket cihetlerinde kılar. Hayvan üzerindeki mahmil denilen sandık gibi şeylerin içinde kılmak da böyledir. Hayvan durdurulup, mahmilin altına direkt konursa, serir, yani masa, kanepe gibi olup, yerde kılmak demektir. Kıbleye karşı ayakta kılması lazım olur. Gemide namaz kılmak, Cafer Tayyar Hazretleri Habeşistan'a giderken, Resulullah'ın ona öğrettiği gibi şöyledir. Hareket eden gemide, özrü olmadan farz ve vacip de kılınır. Gemide cemaat ile kılınabilir. Hareket eden gemide de, ima ile kılmak caiz olmayıp, rükû ve secde yapar. Kıbleye dönmesi de lazımdır. Namaza başlarken kıbleye karşı durur. Gemi döndükçe, kendisi kıbleye döner. Gemide necasetten taharet de lazımdır. Hanefi'de, giden gemide farzları da özürsüz iken, yerde oturarak kılmak caiz olur. Deniz ortasında demirlemiş gemi, çok sallanıyor ise, giden gemi gibidir az sallanıyorsa sahilde duran gemi gibidir. Sahilde duran gemide farzlar oturarak kılınmaz. Sahile çıkmak mümkün ise ayakta kılmak da sahi olmayıp karaya çıkıp kılmak lazımdır. Malı, canı veya geminin hareket etmek tehlikesi varsa gemide ayakta kılması caiz olur. İslam Ahlakı sayfa 260. Kaynak www.dinimizislam.com